Son yıllarda hastane terliği sıfatından sıyrılıp günlük hayata doğru adım atan sabo terlikler aslında Fransızların 13. yüzyılda bulduğu tahta ayakkabı olan sabotun evrimleşmiş halidir. Ahşap olması sebebiyle gürültü yapmaya meyilli olan saboların bu özelliği, hoşnut olunmayan konuşmaları, şarkıları veya durumları yere ayakları sert vurmak suretiyle bölmeye yarıyordu. Sabodan türeyen sabotaj kelimesinin sanayi devrimiyle birlikte yayılıp farklı dillerde kendine yer bulduğu düşünülür. İşveren ile izin veya çalışma saatleri konusunda anlaşılamadığı durumlarda işçilerin sabolarını makinelerin dişlileri arasına atarak zarar vermesiyle zorunlu bir dinlenmeye hak kazanmaları anlatılır. Elbette illa fiziksel bir zarar olması gerekmiyor. 1905 yılında İtalyan demiryolu personelinin özveri göstermeyi bırakıp şartnamede yazan seviyede çalışmaya başlamasıyla ortaya çıkan ulaşım krizi buna bir örnek. İşi bilerek kötü, kayıtsız veya beceriksiz şekilde yapma anlamına gelen sabotaj kavramı çok geçmeden ekonomik, askeri ve siyasi gibi pek çok alanda yeni anlamlar kazanarak bugünlere geldi.